Yani ben e, dokunmadıklarımın dualarıyla bin yaşıyorum. E, hani bu kadar zamandır var olmamın sebebi bu. E, çünkü herkes kendi dokunulmadığı sürece geçip gitmeme, diğerine dokunmama izin veriyor. E, kendini kurtarmanın derdinde. Hani bir tek ona dokunmayacakmışım. Haspam e, sanki temassız post cihazı, hani kutsal kase, bir onu es geçeceğiz. E, niye böyle bir şey yapacağımı düşündüğümde anlamıyorum. Aslında ben diğerlerine dokundukça dolaylı yoldan herkese dokunmuş oluyorum. E, sonuçta hani dünyanın yaratılışı da böyleydi. Ee, ben hepinize dokunmadım ki. Ben sadece bir kişiye dokundum. Ondan sonra bedelini e, yüzyıllardır hepiniz ödüyorsunuz. Hani bu örnek bile en başından beri kimseye e, yol göstermedi demek ki. E, böyle olduğu zaman da ben de sesimi çıkarmıyorum. E, dolaşıyorum dolaşıyorum. Ötekine dokunuyorum, ötekine dokunuyorum. Aslında hepsine zarar veriyorum. E, bunu anlamadıkları sürece de böyle giderse hem ayranları dökülür hem de <laughs>